Ha. Düşünelim öyle. Şimdi mahkemede biz geldik, tamam, hapse girdik. Sonra bizi sorguya aldılar, savcı da, sorgu hakim vardı mesela. Uluborlu'ydu. İşte üstad böyle anlatırken böyle şey diyor yani, Mustafa abi diyordu, esrar alıyordu. Yani ilaç alıyor ya, o esrar böyle. O kadar oldu bir kasten söylüyor. Üstadı bir alıp, kuyruklu kürt diye bağırdı. Ben beraberiz yani. Düşün, sorgu hakimi Afyon'da bildiğin böyle kuyruklu kürt diye bağırıyor. Beni terk etmiyor için.
Bunu duymamıştım.
He öyle he. Bunu değil mi demedim ben yani. Ya. Ben de haşa dedim. Allah'ım Allah diye böyle. O baştan başa nurdur dedim böyle bağırdım. Çök dedi bana öyle. Hayır yani. Öyle yani. Neyse biraz git bizi Altay göndermiş, gönderdi yani de. Şimdi bana öyle diyen düşün böyle bir şey yani. Ya. İşte arkadaşlar ne demek? Kadilli ya Allah, kadın ağlamıştı ya Kadilli. Allah Allah. Hüngür hüngür ağladı abla Kadilli. Ben bunu deyince böyle hüngür hüngür ağladı yani. Neler işte şimdi bu böyle bir uç yani bu. Ha ama o adamlar o şeylerle uzun. Hani bir defa olsa olur, bir sene olsa olur. Uzun yıllar bu şeyler. Ya. Ama üstad yine öyle. Gece erken kalkıyor o hapislerinde. Geceleri sabahlara kadar da 4-5 sene girip böyle okuyor. Cevşenler, Nuriyeler var ya. O acip bir alem, onu devam ettiriyor yani. Yine dua ediyor. Bak beddua da etmedim diyor yani. Bak acip bir söz. Neden beddua etmedim diyor. Çünkü diyor ki bak bakın acıyla. Çünkü onu beddua etsem onun diyor masum çocuğu ya da ihtiyar ana babası var diyor. O ölünce beddua etsem ona bir şey gelecek diyor. Onun için bu Risale-i Nur hizmetinde öyle harika bir fedakarlık var ki adalet yani adalet bahsediyor işte oraya yani. Bırak sen böyle üstadı böyle silsilerle bilerle bunu şey yapacak. Beddua da etmiyor yani. Hep bunu anlatıyordu ama uzun böyle. Hep bunu şahit oldu hani sonunda şeyinde var ya emirden sonra şey işte bunu anlatıyordu üstad böyle. Defalar böyle anlatıyordu defalarca yani.